Herkese merhaba. Bugün dövme ve güneş lekelerini ya da doğum lekelerini nasıl kapatacağız onunla ilgili bir video hazırladım size. Elime böyle kalemle bir yazı çizdim. Süngerimi makyaj sabitleyici ile ıslatıyorum. Daha kalıcı olması için bu adım şart değil. Cildimden iki üç ton, dört ton daha koyu bir e, concealer kapatıcı kullanacağım bunun için. Bayağı koyu bir ton alıyorum gördüğünüz gibi. Ne kadar dövmeniz ya da lekeniz koyuysa o kadar koyu tonlarda e, kapatıcı kullanmanız gerekiyor. Kapatıcıyı süngerimi aldıktan sonra tampon hareketlerle dövmenin üzerine dövme kapanana kadar uyguluyorum. Dövme kapandı. Şimdi ten rengimde bir renk bulacağım ve ten rengimdeki kapatıcıyla tekrar bunun üzerine tampon hareketlerle süreceğim. Eğer tampon hareketlerle sürmeyip de fırça gibi dağıtarak sürseydim alttakini oynatabilirdim ve dövme açılabilirdi. Transparan pudrayla da daha kalıcı olması için sabitleyebilirsiniz. Gelelim güneş lekelerine. Güneş lekeleri veya doğum lekeleri de yine aynı şekilde kapanıyor. Lekeniz ne kadar açıksa o kadar açık renkte bir kapatıcı kullanabilirsiniz. Mesela cildimden iki üç ton koyu bir kapatıcıyla bu lekeleri kapatabilirim. Bu kez fondöten kullanacağım. Clinique'in, yine siz normal concealer kullanabilirsiniz. Clinique'in bu cildimden iki üç ton koyu fondöteni ile kapatacağım. Yine süngerimi Fix Plus'la ıslatıyorum ve alnıma tampon hareketlerle uyguluyorum. Yanağımdaki lekeleri de görebiliyorsunuz. Bunları da yine aynı şekilde koyu renk bir kapatıcıyla, bunu da fondötenle değil de o paletteki koyu renk kapatıcıları kullanarak kapatıyorum. Daha sonra ise normal fondötenimi alıyorum ve lekelerin üzerine dokunduruyorum. Yine süngerimle nazikçe alttakini oynatmadan uyguluyorum. Daha sonrasında ise yine kalıcı olsun diye transparan pudramı uygulayacağım. Yeni video yüklediğimde haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.